Oh, sonunda YouTube'dan uzak bir yerde güzel bir tatil yapıyorum. Çok güzel ya. Burada ayin şeyi var ama anlayamadım. Otel çalışanı dedi ki ee, ne dedi? Ha şey, burada ee, dekorasyonmuş bu. Burada da öleceksin kaç buradan. Herhalde şaka olarak demişti. E, git de buradan. Anya buradan kaç la. Ee, çok güzel ya. Da e, neden açık alana götürdü beni anlamadım. Burada da köyler var. Anya ne yapıyorsun la burada? İyiyim lan, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim la. Anya. Neyse ben gideyim. Ay, gidemiyorum lan. Anya keriz çıkamıyor la. Ah, çıkamıyorum ya. Heh, çıktım. Anya keriz çıkamadı la. Aa, ya, git lan. Anya sadece keriz sattık la. Oh be, çok güzel ya. Burada kitaplarım var. Burada işte. Çıkar mısınız buradan? Buraya artık blok koyacağım ya. Yeter ya. Buraya blok koyacağım, çık gelemesinler. Bıktık ya. Neyse. Ama burada güzel şeyimiz var. Burayı kapattık. E, artık gelemezler onlar. Çok güzel, şöyle gör, görmüş olduğunuz gibi harika kütüklerim var. Ben biraz uyuyayım ya. Rahatlayayım biraz ya. Of, çok da yorulmuştum ya. Hmm, acaba ne yapsam ya? Biraz kitap okuyayım ya. Ee, ne yapayım ben acaba? Ana kitaplıkları kırdım la. Ha, şu, neyse ben uyuyayım ya en iyisi. Hadi uyuyalım ya. Ay e, çok da güzel oldu ya. Çok da güzel oldu ya. Adam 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 kerizin önde gideni ya. Karaktersiz Mahmut. E, bu otelin sahibi ama karaktersiz gerçekten la. Buyurun efendim, ne istemiştiniz karaktersiz Mahmut Oteli? Efendim ne diyorsunuz siz? Anne ne oluyor la burada? Anne adam duvarlara çıkıyor la anne. Seni yiyeceğim. Anne yeme la beni. Nyam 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 nyam. Altı be sonunda ya. Ne uzun, ne uzun uyudum ya. Şundan da korkuyorum ya. Ne yapıyorlar lan burada? Bir de otel simsiyah ya. Ben bir lobiye herhalde soracağım ya. Ben gidip herhalde lobiye sorayım. Ee, hadi gidip lobiye soralım. Oh, sonunda lobiye geldim de Bu ne ya? Tö. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana lobinin kafası la. Ana iyi misin la? İyiyim la. Sadece sadece canavar tarafından ısırdım. He, ne oldu ki? Allah ne oldu la? Kelleni almışlar burada Allah. Canavarlar burada. Canavarlar var. İmdat. Allah'ım. Allah'ım bunu kim yaptı sana? Bunu kim yaptı sana? İntikamını alacağım senin. Böyle kelle kılıcım var benim. İki kellesini de, o canavarın kellesini de, her şeyini de keserim lan ben. O canavarın kellesini keserim ben. Uh, uh, uh. Anya adam sonunda odayı baş boşalttı la. Anya, Anya sonunda odayı baş bo boşalttı la. Kedim de burada. Oh ne güzel eğleniyoruz ya. Anya değil mi kedim? Lan kedim, kedime birisi vurdu la. Kim lan var la orada? Ana kedim ölüyor la. Allah. Kedim ölüyor. Ne oluyor? Cinler bastı evi la. Ana. Uçan ip. Allah. Oteli cinler bastı la. Anya, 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 anya. Allah, ayvayı yedim. Abi lütfen bana zarar verme, gözünü seveyim. Anya yeme la beni. Kırdın burayı. Neyse düzeltirim. Köpeğimi çok seviyorum. Anya beni yeme la çılgın. Seni yiyeceğim. Anya. Ana demin gördüklerim neydi ya? Çok korkunçtu. Lobiyi yemişler. Lobiyi yemişler. Herhalde rüya görüyorum. Hepsi geçti. Ana. Ana. Ana ne oldu la sana? Anya bir şey değil la, sadece ilk yerimden bıçaklandım. on beş megalodon dişiyle yendim. Kellem, kellemi de aldı o. He, ne oldu ki? Anya intikamını alacağım senin. İntikamını alacağım. Kim yapıyor lan bunları? Ben otelin müdürüne sormaya gidiyorum. Oğlum, oğlum, oğlum ne yapıyor lan o?
Ah, geldim. Ee, merhaba, e, isminiz neydi sizin? Otel müdürüyle konuşuyorum değil mi? Ana benim la. Ana benim adım karaktersiz Mahmut. Çık git lan odadan. Ee, e, şey, e, siz e, birkaç gün e, olan olaylar e, ne için? E, mesela Robin'in ölmüş e, kellesi vardı orada. E, bir tane benim odamda ejderha kafalı birisi vardı. E, bunlarla ilgili bir şey biliyor musunuz siz? Ana çık git lan. Aa, sizde bir şey var karaktersiz Mahmut Bey ama e, ben onu çözeceğim. Çık git lan. E, çık git lan. E, çatı katına gel, çatına katında konuşuruz seninle. Ah, ah, sen, sen de bir şeysin. Kendini bir şey sanıyorsun karaktersiz Mahmut. Hı, hadi görüşelim. Çıkıyorum. Çatı katına gidiyorum. Oh, çatıya gelmek de çok zormuş. Merhaba. Ee, merhaba, sen de nesin böyle? Sen kimsin demeye korkuyorum. Çatı katındayım, çok yüksek burası. Ben Osarbius canavarıyım. Osarbius canavarı benim. Anya ne oluyor la burada? Osarbius canavarıysan. Ben seni yok etmeye geldim. Yiyeceğim seni. Göreceğiz bakalım bunu. Osarbius. Dın tıt tırıt tıt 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 tıt. Hadi başlasın. Hadi gel bakalım. O, o, Osarbius, bunu sen istedin. Aa! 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 Oş, diyeceğim. Of. Ee, bunu da sen istedin. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım. Aa, yere yapıştı. Aa, ah, geri çekiyor beni, geri çekiyor. Hayır, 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 hayır. Değeceğim oraya, değeceğim oraya. Aa, hayır, değdim. Şimdi son sözlerini söyle. Ee, sana bir şey diyeyim mi? Ne diyeceğim la bana? Sen, seni bir yere yollayacağım. Nereye la? Tahtalıköy'e, hoppa. Hayır! Öldü, geberdi la adam. <laughs> Teb-